Kerem Bürsin ve Melisa Sabancı aşkından sürpriz gelişme yaşanıyor arkadaşlar. Magazin dünyasında gündem yine alev alev. Başarılı oyuncu Kerem Bürsin yer aldığı projeler ile başarısını sık sık konuşturuyor. Bürsin, kariyerindeki başarısı kadar özel hayatıyla da adından söz ettiriyor. Bürsin'in geçtiğimiz aylarda bir süredir Sabancıların torunu Melisa Tapan ile birlikte olduğu ortaya çıkmıştı. Gözlerden uzak yaşadıkları ilişkilerini sessiz sedasız bitiren çiftle ilgili yeni bir gelişme yaşandı. Geçtiğimiz haftalarda Hürriyet'ten Hakan Gence'nin sorularını yanıtlamak için YouTube kanalına konuk olan Kerem Bürsin, dikkat çekici açıklamalara yer vermişti. Bürsin yaptığı açıklamada, "Aşkı kim sevmez? Bence kötü bir aşığım. Yaptığım işi çok seviyorum. Keşfetmek isteyeceğim bir şeydir aşk," demişti. 2024 yılının Mayıs ayında aşk yaşamaya başlayan Kerem Bürsin ve Melisa Sabancı Tapan geçtiğimiz günlerde aileleriyle tanışmıştı. Yakın zamanda evlenecekleri konuşun çiftin ayrılık kararı alması ise merak konusu olmuştu. Söylemezsem Olmaz programında yer alan habere göre, Melisa Tapan ve Kerem Bürsin ayrılığa dayanamayarak tekrar ilişkilerine şans verdi. İkilinin birbirlerini takip etmesi gözlerden kaçmazken, çiftin nasıl barıştığı merak konusu oldu. Bizle kalın, yorumlarınızı okuyoruz.